Almamış.
Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz.
Yalnız burada kafaya gözükmek.
Selamun aleyküm. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya?
Şöyle bir dayı var mı?
Ay. Bunlar kim? Bilmiyorum, yeni başladılar galiba.
3K yapalım mı yayını beyler? 3K yapalım mı? Hadi beyler ne olursun be. Bekleyin, çıkmayın çıkmayın. Hidro'dan 3 lira gelmiş. Merhaba abi, bir yardıma ihtiyacım var. Intel HD Graphics için bir ayar videosu çeker misin demiş be. Oley be. Hidro çekiyorum videoyu, çıkma. Sakın çıkma, bekle. Bekle kankam. Bekle biraz ya. Bekle ne olur.
Güzel, bir bakayım Bir daha.
Alo.
Ses de bakayım.
Ses.
10 numara.
Alo.
Alo.
Oğlum kaç kişi oynayacağız biz?
Ya Cyber kişi basıyor onlar ya. Tek abi, tek kendi basıyor.
Ulan ben de Eray geldi, Jurox geldi sanıyorum. İnanılmaz ya.
Ya oruçlu adama yazık vallahi.
Cyber s**eceğim belanı ya.
Abi burası ruh hastası DC. Biz burada niye toplandık?
Alo.
Atamaz ya.
Öbür tarafa sen çek, öbür tarafa ben çekeyim.
Ne? Oğlum şaka mı bu?
Oğlum chat bak bunu getiremem ha. Baba yani ben vücudumla gündeme gelmek isteyen bir insan değil.
Şöyle tekrardan arkası şöyle arkadaşlar. Bu da göte sokmalı kısmı ekstradan çıkartabilir.
Baksana baba. Baksana anasını sikeyim. Şuna bak ya, şuna bak ya. Amına koyayım kaleydi. Gece kondu oldu amına koyayım. Ne oldu buna ya? Vay ananı sikeyim yine düştü ya. Ama bir şey demiyorum ki. Biliyorsun. Ya anasını sikeyim ya. Anasını sikeyim ya. Baba yani ne diyeyim ki amına koyayım yani ah tek tek dökülüyor anasını sikeyim.
Oğlum yarın şu kaleye de git solduklar.
Yeter.
Bedel ödendi beyler.
Biz bir aileydik.
Bu ne?
Ama artık
Yeter.
Celladız.
Cellat mı? Cellat geldi!
Cellat mı geldi?
Cellat geldi! Cellat geldi!
Bakın ne kadar güzel izleyicilerimiz var.
Yaptın mı lan kalp? Oldu bence.
Mito abi de şive yapıyor.
Yapıcı eleştiri yapmamakla suçlayan kitleden bir arkadaşımız şöyle buyurmuş. Maşa sokup da bisiklet gibi kullandığımın evladı seni kara köpek seni. Kafanı orakla keserim, senin götüne tırpan sapı sokarım. Amına koyduğumunun siz pezevengi. İmansız bu çocuğu putperest gavat. Seni boynuzunu siktimin lavuğu seni yazmış. Adı Nimfomanyak 31 bu arada. Evet, o küfreden arkadaşı bulduk mu?
Buldum, Nympho diye biri, SS'ini aldım, teyit.
Teyitli mi bu mu? Küfür ettiği an banla bu arada.
Selamünaleyküm.
Nasıl selamünaleyküm?
Hazırda bekletiyorum banın üzerinde.
Kanka kafamızı orakla kesiyordun. Selamünaleyküm mü oldu şimdi?
Abi.
Heh, anlat.
<laughs> Burada bir yanlış anlaşılma oldu ya.
<laughs> sana neresini yanlış anladık?
Ya ben Kopyala yapıştır yaptım ben. Küfürü okumadım bile ondan.
Nereden nereden kopyala yapıştırdın yaptın?
çok hızlı
Bizim chatte böyle bir şey geçmiyordu. Nereden kopyaladın onu söyle bana.
Abi Sönmez Reis'in küfürleri var, oradan aldım.
Ha, bu hazırda bekletiyorsun sen bunu. Oradan çat çat.
Yok ya, Google'a yazdım.
Ha, Google'a en güzel küfürler mi yazdın? Ne yazdın?
Sönmez Reis'in küfürleri yazdım.
<laughs> Anladım. Teşekkür ederim.
Ne oluyor lan? Ne yaptınız? <laughs> Merhaba bak abi. SA arkadaşlar. SA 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 SA. Türkler. Benim adım Hasan. Bilmiyorsanız kendine basan. Yok olmadı. Ne bileyim.
Ya Hasan abi ne oldu oğlum ya?
Falan diyor. Ne bu? <laughs> O ama bacımız dedi. Evet, dünya ahiret bacımız Amouranth. Uzayda görsem acımam ama yani. Zurna gibi oldu. Sol elle yazıyorum. Artık dünyanın en sert maddesi elmas değil. Lan çok abazasınız amına koyayım ya biraz.
Pardon.
Bariyer kuruldu.
Onları satayım.
Öyle sikerler işte ikiniz öyle şak geçerseniz öyle sikerler orada ikinizi de.
Adamın içinden canavar çıktı, çok güldüm. O kadar.
Dostum.
Hasan abi de yapıyor şivi ya.
Aşkım bir tost yap be.
Road sign basıyoruz oğlum.
Doğru, road sign basıyorsun.
A few moments later.
Ya yine geldi bu kurumuş boğazım. Bir gün beni sorarlarsa sus. Oğlum sinirleniyor şu adam. Koymayın şunu işte kurumuş boğazımı şu adamı ya.
Şey yapayım mı yatağın üstünde yayın? Hoş geldin. Hadi squat yap. Squat yap. <laughs> 10 sabah yaparım. Hadi bakalım.
Oy!
Kapatın lan oyunu. Kapatın lan oyunu.
Space'e bassana abi drone'dayken. Al çıkardım space tuşunu, sen de rahat et ben de rahat edeyim. İki saat space'e bas, space'e bas. Ne space'e bas ya? Al space'e al.
1280x960.
1 2
1280x960.
1 2 8 9 x 9 x 1 2 1 2 8 1 2 now is now is now 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 götü boklu item bro.
Bence kendi dediğini tekrar dinle. Ne ya? Dinle, bir daha dinliyorum kendi dediğimi. Bana çok saçma geliyor bu. Suyumu neden yemeğin içinde yiyeyim ki? Bunu kim dedi bilmiyorum. Bu yayıncı kızı tanımıyorum. Bu yayıncı kızı tanımıyorum. Tanımıyorum ki kim ne dedi, nereden bileyim, gözükmüyor bile. Nereden bileyim? Nereden bileyim kardeşim?
Kavgalıyım Pikun'la, koyma Twitch'ten boştan.
Bunu hiç yaşadınız mı? Ben bunu gerçekten yaşadığımı çok net hatırlıyorum. Hem de yani kabus gibiydi ya. Bakın açıklıyorum size, anlatıyorum abi. Ortaokuldan dönmüşüm, altımda kumaş pantolon var. Hem kemer var hem de o kumaş pantolonların içinde şöyle bir mekanizma olur ya. Hem
Oğlum siz bugün bota ne yaptınız? 7.5K ne ya? Abartmayın dedik Mert. Amına koyayım. Kalsın, bir sonraki aya kalsın panel ya.
Bu var. Hem şey var, bir de düğme var. Bu var, düğme var, kemer var. Bir de ayağımda da şey bot var böyle bayağı bağlanılmış bot. Koştum.
Takdir. Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Cevahir önü çıplak. Kanka ben piyaz önü geliyorum sadece ama istiyorsan gelirim Cevahir'e. Ama tek gelmem ha, ona göre bak. Sonra vay efendim tek gelmedi filan muhabbeti olmasın yani. Kumandanım. <laughs> Hoş geldin canım. Böyle bakıyorum yayınlarına takdir. Güzel yayın yapıyorsun yani. Helal olsun sana. Allah diyeceğim. Seviyor zaten. Sen çıkınca da zaten chat de seviyor yani. Oğlum adam şimdi 1.90 adam chat. Bana bir tane koyduğu anda ölürüm amına koyayım. Böyle ben oturduğum yerden sallarım, onda bir şey yok da. Şimdi gerçek filan diyor. Hayatta olmaz vallahi billahi diyorum. Dayak yemeyelim yani boş yere. Bir Dodo dövüyor zaten, bir de takdir başımıza bela olmasın yani.
Böyle hemen tuvalete doğru açmaya çalışıyorum, açılmıyor. En son dedim Allah kahretsin, şu şekilde durdum ayakta ve yani saldım. Ortaokuldaydım, o kadar ağladım ki sonrasında dedim Allah kahretsin.
Ne oluyor ya?
Valorant mı?
Tamam, mizah. SG, SG, ne? SJ, SJ, SJ.
Ne? SG mi?
SG, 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 S. Biraz tekrarlayınca oraya sarıyor.
Melih Aktaş.
Melih Aktaş, Aktaş ne?
Hayır, hayır, hayır.
Aktaş, Aktaş, Aktaş.
Hayır, hayır, hayır.
Şu an programı izliyor olabilir mesela atıyorum, anladın mı?
Tamam izlesin abi o zaman yani. Merhaba.
Evet.
Ne yapayım Çağrı yani, ne dememi bekliyorsun abi?
Ben Hayır, hayır.
Kalbinin sesine güven.
Kalbimin sesini... Tamam, kalbimin sesi. Kanka kalbim kırık olduğu için ses de biraz cızırtılı geliyor, pardon.
Üzgün oğlum bu adam.
Ferit gel gel sana pas atayım da kız artistik yap.
Atsana.
Gol helal be Ferit. Yap.
Gördün mü nasıl attı?
Aynı takım değil misiniz?
Kaka.
Karşısındayım. <laughs> Ya beyni yaptı. Yok yok aynı takımdayız. Gol yedik. Gol yedik.
Ölüyordum sandım.
Dur, bu geldi izlemiyor bir dakika. Dur şimdi bunun adabı budur yani. Ya bir de aynısını yapıyor.
Düşmanlarıma sattım. Hepsinin içine hazır mıyım? TikTok, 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 TikTok.
TikTok, TikTok. Ulan ya.
İnsan nasıl kimden haber aldınız da toplandınız?
Ben onu şaşırdım şimdi.
Bu kadar insan olabiliyor madem niye olmadılar?
Niye olmadılar? Anlık olarak nasıl toplandılar?
Yani- Nasıl toplanıyorlar?
Mesela Ben şey gibi düşünüyorum. Bir WhatsApp grubu varmış da lan geldiler şuraya gittiler şimdi hadi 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 falan diye.
Siktir git hadi ya.
Hadi kanka. Hadi. Salak var zaten kurdum ki. Ben WhatsApp grubu kuruyorum 250 tane.
Bu da hemen bitiyor ama ha. Allah Allah ya.
Çok çok teşekkür ederim. Kalp atan herkese ayrı ayrı çok ama çok ama çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum ama bunu zaten biliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz.
Hadi.
Öptüm çok her birinizi. Bye bye.
Hadi kavgalıyız seninle. Görmeyeyim ha burada Piko'yun seni de. Cyber Story mi?